Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, dininizi yaşamak için size Kur'an yeterli. Fakat doğduğunuzdan itibaren dünyadaki her çocuk gibi anne ve babamızın inancıyla büyüdüğümüz için bize bazı şeyleri döverek ya da nasihat ile ya da tehdit ederek ya da mükafatlandırarak, hediyelerle, parayla ya da şekerle bize bir takım şeyleri verdiler. Mesela ehl-i sünnet inancına göre e, çocuk yedi yaşına kadar, işte dokuz yaşına kadar, on bir yaşına kadar rivayetler farklı. Namaz kılmıyorsa dövebilirsiniz. Bu hadis. Şimdi sopayla dayağa başlayan bu çocuklar büyüdükleri zaman namaza da devam ettikleri için yedikleri dayak için babalarına teşekkür ediyorlar. Allah razı olsun babamdan, iyi ki beni dövmüş. Hakikaten böyle. İyi ki beni dövmüş diyor. Şimdi Resul torununu ya da çocuğunu dövdü mü? Herhangi bir kayıt yok. Tabii ki dövmedi. Tabii ki sevdi. Fakat fıkıh alimleri zorla yaptırılan ibadetlerden keyif almışlar. Ve tavsiye etmişler. Dövebilirsin diye ruhsat var. Şimdi çocuk da dayağı yiyince, dayağı yiyince mecburen kılmaya başladığı namaz daha sonra onun ayrılmaz bir bütün oluyor. Büyüdüğünde de iyi bir şey yaptığını zannederek mutlu bir hayat yaşıyor. İyi ki diyor babam beni dövmüş. Şimdi bu çocuk başka bir dinin mensubu olarak büyüseydi ve o dinin mensubu olan anne babası aynı baskıyla bu çocuğu büyütseydi, bu çocuk aynı şekilde şükretmeye devam edecekti. Bunu yanlış olduğunu anlamak için çok fazla düşünmeye gerek yok. Ama tek metot dövmekte değildir. Mesela parayla tutturulan oruçlar vardır. Çocuğunuza, torununuza, evladınıza akşama kadar oruç tut, sana on lira yirmi lira vereceğim dersiniz. Bu dayak gibi değildir. Daha masum, teşvik edici. Ama asıl doğru olan orucun amacını çocuğa verebilmek. Namazın amacını çocuğa verebilmek. Neden namaz kılıyorsun? Neden namaz kıldığını çocuğa anlatmak yerine çocuğa döverek namaz kıldırırsan çocuk ezan okunduğu zaman otomatikman camiye gidip namaz kılmaya başlar. Şimdi yani e, bir takım örnekler vereceğim de affınıza sığınarak veriyorum. Ne demek istediğimi anlamanız için.
Neyse vazgeçtim, vermiyorum. Bu örnek aleyhimde kullanılır. Böyle bir dost meclisinde anlatma sözü veriyorum inşallah. Merak edenlere anlatırım. Şimdi arkadaşlar parayla, şekerle ya da döverek çocuğa verdiğiniz ibadetler Allah'ın size öğrettiği metot ve model değil. Siz kendi aklınıza göre bulduğunuz metotlar ve yöntemler. Bunun neticesinde de içi boş ama uygulanan ibadetler geldi günümüze. İçi boş, yani amacını kaybetmiş. Fakat uygulanan birçok ibadetimiz var. İşte bizim amacımız da Kur'an'a bakarak bunları sağlamlaştırmak. Bunların içini doldurmak. Bugün o Diyarbakırlı Ramazan kardeşimizin bir videosunu seyrettim. Biliyorsunuz bu hani deli dolu konuşan bir Ramazan kardeşimiz var. Çocuk mikrofonu koymuşlar, artık onu baya baya kullanmaya başladılar garibimi. Adama soruyorlar, diyorlar ki sence Caner Taslaman nedir, Mehmet Okuyan nedir, Mustafa İslamoğlu nedir? O da güzel güzel yorum yapıyor. Caner Taslaman'a, Emre Dorman'a e, ve Mustafa İslamoğlu'yla Mehmet Okuyan'a, Emre Dorman yok özür dilerim. Caner Taslaman, Mustafa İslamoğlu ve Mehmet Okuyan'a Diyarbakırlı Ramazan'ımız, belki de Diyarbakırlı değildir ama kim olduğunu anladınız. Yorum yapıyor. Ve diyor ki yorumunda, işi ehline vereceksin kardeşim diyor. İşi ehline vereceksin. Sen diyor felsefecisin. Sen felsefeciysen benim gibi diyor Arapçayı bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum diyor Arapçayı. İşi diyor ehline vereceksin diyor. E işin ehli kim? Fıkıh alimleri diyor ve hadis alimleri. Sen hadis ilmi aldın mı? Yok diyor. O zaman diyor hadis aliminden alacaksın. Bu işi diyor Allah dedi ki diyor işi ehline bırakacaksın diyor. Ben de bu Ramazan kardeşimizi kullanan uyanıklara söylüyorum. Size söylüyorum kardeşim. Eğer doktor doktorluğunu yapacak dine karışmayacaksa, marangoz marangozluğunu yapacak dine karışmayacaksa, dinde söz hakkı olan sizin bu kabul ettiğiniz, İran'dakilerin değil, sizin kabul ettiğiniz altı tane hadis alimiyle dört tane mezhep alimi ise, o zaman soralım. Zekeriya Aleyhisselam döneminde yaşasaydınız Zekeriya Aleyhisselam'a aynı şeyi söyleyecek miydiniz? Rasul, Zekeriya Rasul size göre marangoz. Tarihi kaynaklarda size göre diyorum çünkü soruyu size soruyorum, sizin kitabınızdan soruyorum.
Sizin kitaplarınıza göre Zekeriya Aleyhisselam marangoz. Ve sen diyorsun ki işi ehline sor. Zekeriya Aleyhisselam da marangozluk yapsın. Öyle mi? Adam marangoz. Peki doğduğunda, yaşadığında din adamları yok mu? Var tabii. Bir sürü ruhbanlar var. Peki niçin sorguladı da din adamlarına, ruhbanlara gitmedi? Neden sorguladı? Marangoz. İdris Aleyhisselam terzi. Niye terzilik yapmadı da dini sorguladı? Ve Resullüğü geldi. Çevresindeki insanlara başladı anlatmaya. Zekeriya Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam ya da Musa Aleyhisselam ya da Muhammed Resul. İşte bu kafa Muhammed Resul'e ne diyecekti biliyor musunuz? Mevcut din adamları var. Sen bir esnafsın, sen bir tüccarsın. Develerinle ticaret yapıyorsun. Ne işin var senin dinde? Ey Zekeriya, sen bir marangozsun. Senin dinle ne işin var? İşi erbabına bıraksana. Aynen böyle diyeceklerdi. Emin olun. Mantık aynı. Doktorluk bir meslektir, mimarlık bir meslektir, hadis alimliği de başka bir meslektir. Sen hadisler hakkında ya da Kur'an hakkında, din hakkında konuşacaksan, konu dinse din adamlarına, konu hadis ise hadis alimlerine muhtaçsın. Yazıktır. Yazıktır. Bari bu adama yapmayın ya. Bari bu adama yapmayın. Şimdi sizin bu içinize sindi mi yani? Siz bir Hristiyanı böyle mi çağıracaksınız? Allah işi ehline verin diyor. E Hristiyan ne yapacak? Konya müftüsünü mü arayacak? Hristiyan da gidip papaza gidecek. Diyecek ki bu işin erbabı sensin. Anlat bana din nedir? Hristiyan din adamı da o vatandaşa bu iş benim işim, benim mesleğim, gel sana anlatayım diyecek. Şimdi video ile bağlantısı ne? Arkadaşlar diyorlar ki Ramazan dahil işi ehline vereceksin. Tamam, işini ehline vereceksin de o zaman mevcut şu andaki din anlatan, sohbet veren, vaaz eden adamların ticarette ne işi var? Buyurun bakın, çok kısa bir video ama ana fikir önemli. Kardeşim sen dini anlatıyorsun, burada ne işin var? Bakın.
Kabe gözlüğü taktığınızda gözlerinize inanamayacaksınız. Yahut gözlerinize o kadar çok inanacaksınız ki kendinizi Kabe'de gibi hissedeceksiniz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar güzel değil mi? Bakın. Tekrar dinleyelim.
Kabe gözlüğü taktığınızda gözlerinize inanamayacaksınız. Yahut gözlerinize o kadar çok inanacaksınız ki kendinizi Kabe'de gibi hissedeceksiniz.
Şimdi soru şu.
Sen din anlatan, sohbet anlatan bir adamsın. Niye gözlük satıyorsun? Derdimi anlatabiliyor muyum? Bana diyorlar ki senin aldığın hadis ilmi ne? Ben hadis ilmi almadım. Hadis konuşamam size göre. Peki pazarlama eğitimi aldı mı bu hoca? Niye pazarlama yapıyor? Kabe gözlüğü. O gözlüğü alıyorsunuz, gözlüğü bir takıyorsunuz. Sanki Kabe'nin içindesiniz. Sanki Kabe'ye gittiniz. Sanki Kabe'yi gördünüz. Sanki. Bu sanki çok önemli. Çünkü attıkları hurafenin arkasına Allahu alem derler ya. Allahu alem. Büyük bir ihtimalle, büyük bir olasılıkla demek yani. Allahu alem. Allah daha iyi bilir. Allah'a daha ayandır. Bize muallak. Şimdi seni doktora yolluyor, mimara yolluyor. Kendisi din adamı. Ama sıra paraya gelince çıkıyor adam videonun karşısına üç boyutlu gözlük satıyor. Ya da o kameralı makineler var ya, o makinelerden satıyor. Gözüne bir takıyorsun sanki Kabe'desin. Pazarlamaya bak. Adama din sorduğun zaman sana mesleğini soruyor ve diyor ki mecbursun diyor. O adam işin ehli, işin ehline gideceksin diyor. Ama sıra pazarlamaya gelince adamlar rahat rahat pazarlama yapıyor. Ya özel olarak bakın namaz kıyafeti satılıyor. Namaz elbisesi gelmiştir. Cama yapıştırmışlar. Namaz elbisesi nedir ya? Ben anlatayım namaz elbisesi nedir? Vatandaş namaza duracak ama mevcut kıyafeti Allah'ın huzuruna çıkmaya uygun değil. Onun ruh haline göre. O Allah'ın huzuruna çıkmaya uygun bir kıyafet giyip namaza başlıyor. Yani bilinçaltında şu var. Camiye girdiğimde ya da seccadenin üstünde kıyama durduğumda Allah beni görüyor. Camiden çıkınca Allah yok. Seccadenin köşesini kapatınca Allah yok. Kardeşim, Allah her an seni görüyor. Her daim seni görüyor. Esas duruşunu göstereceksen her zaman göster. Nasıl görünmek istiyorsan Allah'ın huzurunda her zaman öyle gör. Ama bunları anlamaları için tabii ki Kur'an'ı okumaları lazım. Israrla Kur'an'dan uzak duran insanlar siz dini bir şeye yorum yaptığınız zaman sizi azarlarlar ama kendileri din harici her konuda bıdı bıdı etmeyi severler.
Kardeşim, madem diyorsun ki biz her konuda konuşabiliriz, o zaman bırak insanlar da dini konuda sana soru sorsun ya da fikrini söylesin. İnsanlara din konusunda fikrini söylemeyi yasaklayan zihniyet geçiyor kameranın karşısına. Aşı şöyledir, aşı böyledir. Sana ne? Sana ne? Ya da gözlük satıyor, terlik satıyor, takunya satıyor, yanmaz kefen satıyor, onu satıyor, bunu satıyor. İşte arkadaşlar, ya kendinize gelirsiniz ya da bunların peşinden gidersiniz. Bunların peşinden giderseniz sadece ahiretinizi değil, paranızı da kaptırırsınız. Onun için bu cepçilerden uzak durun. Bu tırnakçılardan uzak durun. Bunların hepsi cepçi, tırnakçı. Onun için eğer okumazsanız canınızı okurlar. Ee, arkadaşlar e, abone konusunda lütfen biraz gayret edelim. Biraz çaba sarf edelim. Ee, eğer onaylıyorsanız, söylediklerimi tasdik ediyorsanız, Kur'an'a uyuyorsa, aklınıza uyuyorsa, mantığınıza uyuyorsa, o zaman lütfen tavsiye edin de birileri daha gidip şu adamlara çarpılmasın. Şu adamların katakullesine gelmesin. Yazıktır. Rızkınızı bu adamlara kaptırmayın. Adam sana Kabe gözlüğü satıyor ama e, kendisinin pazarlamayla herhangi bir iletisi yok, iletişimi yok. Büyük bir ihtimalle o gözlüğü yapan firma bunu şöyle e, reytingi olan bir hocaya bunu tavsiye ettirelim falan diye ayarlamış olabilirler. Düşünmeniz ve akletmeniz dileğiyle.